Burak! Bilge! Hadi kahvaltı hazır.
Anne greyfurt suyu sıktın değil mi?
He sıktım sıktım.
E, çiğ tohum diyordum anne biliyorsun diyetteyim.
He çiya tohumunu da hazırladım. Siz bir gelin sofraya, gözlerinize inanamayacaksınız. Ay geldim. Geldim. Ha hoş geldin Birol. Birol. Birol hoş geldin.
Beş dakikada alıyorum, beş dakikada.
Birol yavaş evi yıkacaksın. Birol.
Beş dakikada alıyorum ya.
Birol ayakta mı uyuyorsun sen? Gel. Hoş geldin hayatım. Ay yoruldun tabii. Ah sabahlara kadar çalıştı benim kocam ya.
Fazla mesai kaldım ben çok.
Ara mı versen şu fazla mesailere Birol?
Nasıl ara vereyim Allah'ın kitabını seversen ya. Zaten ucu ucuna yetiyor paramız yani. Hiç konuşacak bile halim yok. Ben uyuyacağım.
Tamam, tamam.
Ben gideyim yatak odasına.
Ha yok yok. Şey ben yatağa tarhana serdim. Sen koltukta uyu artık.
Tarhana mı serdin?
He biraz aksiyon görsün dedim. <laughs> Pardon pardon. Ya burada yat işte bak.
Hayır, gerçek anlamda söylesem hoşuma gider. Ama bir ironi varsa hiç hoşuma gitmez.
Tamam hadi. Ay yok aşk olsun. Yat. Hadi yat burada söz biz sessiz olacağız. Bak gel.
Burada mı yatıyorum?
Ha, he, ne olacak gel. Hadi.
Ben böyle yatıyorum o zaman.
Ama pijamanı mı giyeydin önce?
Vallahi hiç pijama pijama giyecek halim yok, yemin ederim.
Tamam oraya atma. Neyse hadi hadi Burak, Bilge. Hadi yat.
Ayakkabılarımı bile çıkartmayacağım.
Tamam tamam tamam. Hadi Allah rahatlık versin. Tatlı rüyalar.
Sen...
Yavaş yavaş yürüsün.
Anne ya bak senin bu gerizekalı oğlun benim yüz havluma ayaklarını kuruluyordu az önce.
Sadece ayağımı sürsem yine iyi.
Ne?
Şşş. Aa, sessiz olun. Babanız geldi şeyden, işten. Hadi güzel güzel yiyin hadi. Sessiz. Sakin.
Ya benim çatalım gerizekalı mısın?
Sessiz.
Ya üstünde mi yazıyor?
Al bak çay koyacağım sana şimdi.
Ben nereden bileyim?
Sessiz olun diyorum. Sessizce konuşun.
Anne greyfurt suyumu sıktın mı?
Çiğ tohumlu yoğurdum vardı anne.
Vallahi bir çakacağım. Göreceksiniz çiya tohumunun ana vatanı kaç bucakmış. Yiyin hadi.
Doğalgaz Bey. Doğalgaz Bey, canımı acıtıyorsunuz sen.
Ya sen niye ikide bir benim önümde çatalım alıyorsun? Ver şunu ya.
Ya kızım benim çadırım üstünde mi yazıyor sanki?
Ya bak vallahi döveceğim seni ha.
Evet.
Anne bak. Anne bak senin bu oğlun okuldan kaçıp kaçıp oyun oynamaya gidiyor haberin olsun.
Ne? Burak!
Anne senin bu kızın var ya, sevgilisiyle buluşmaya gidecek ders çalışıyorum diye.
Bak seni gebertirim Allah belanı versin.
Gel. Ee, ee, ee.
Aa,
Ya yürü.
Yeter be! Adam uyuyor diyorum burada. Adam yorgun. Adam sefil. Saygısızlar. Sessiz olun diyorum size be!
Hanım ne oluyor ya?
Al uyandırdınız adamı. Yat hadi. Yat yat piş. Yat piş piş piş. Hadi piş piş piş. Hadi piş piş piş.
Ay
Bana bak. Sen git okuluna, sen de kursuna hadi. Hadi yürü, akşam görüşeceğiz sizle.
Ben niye kursa gidiyorum ya? Tamam.
Belki bir şeyler öğreniriz.
Hadi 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 hadi.
Ya sus be! Bıktım lan senden!
Elektrik faturası. <laughs> Ya yanlış yerdesin. E, ya merdivende değil, posta kutusunda olman gerekiyor. Dur. Ne oluyor lan ya?
Ay, ay, şey yok bir şey yok bir şey. E, komşu tadilat yapıyor da.
Lan ne bitmiş tadilatmış bu ya?
Ay tamam sakin bak, kavga falan etme bak bak.
Komşu! Ya bu dünya sesi bu ya!
Efendim. Efendim diyor.
Efendim mi diyor? Kardeşim bitmeyecek mi bu? Neyin peşindesiniz siz ya?
Üst katla bir üst katın yerini değiştiriyorlarmış.
O ne demek lan?
Ben de bilmiyorum, birazdan biter diyor.
Sen nereden anlıyorsun ya?
E ben bütün gün evde olunca çözdüm dillerini. Hadi yat sen. Birazdan biter. Tamam tamam. Sen yat, ben şey yapacağım. Verem!
Ne dedin ya?
E sabaha kadar çalıştı adam, geldi eve biraz uyusun dedim.
O son öyle o muydu?
Oy, oy. Hadi yat sen. Hadi yat.
Biraz bitecekse o zaman uyurum ben.
Hadi hemen.
Ne uyurum o zaman?
Hadi ses yok. Bak ses yok.
<laughs>
Başlıyor şimdi mutfakta.